Selam arkadaşlar. Benim adım Alican. Geçenlerde kızım Arzu bana sordu. Babacığım, bazen yalan söylemek doğru mu? Hayır dedim. Yalan söylemek hiçbir zaman doğru değildir. Neden sordun canım? Kızım masum gözlerle bana baktı ve anlattı. Dün arkadaşımın evindeydim. Kapının zili çaldı. Arkadaşımın annesi ona hadi koş bak dedi. Kapıda Ayşe Hanım ise annem evde yok de. Bu yalan söylemek değil mi baba? Tabii ki yalan söylemektir dedim kızıma. Şimdi size soruyorum dostum. İşimiz olsun diye ara sıra yalan söylemek doğru mu? Tabii ki doğru değildir. Neden mi? Çünkü Tanrı çalmayacaksınız, hile yapmayacaksınız, birbirinize yalan söyleyemeyeceksiniz diye buyurdu. Tanrı'ya karşı gelemeyiz, değil mi?